Evet arkadaşlar, Farming Simulator 2025 bölüm 21'e hoş geldiniz. Bu bölümde de Kasım ayını beklediğimizi söylemiştik önceki bölümlerde. Bu bölümde bir tır sevkiyatımız daha var. Yumurtayla mantarın satış ayı geldi. Bu ayda satıyoruz. Evet Alaaddin, sendeyiz.
Hoş geldiniz arkadaşlar videoya. Şimdi gidip satacağız abi. Şu anda Kasım Prime dönemi. Yumurta konserve fabrikasında palet başı 4333 dolar. Hemen gidip bunları ilk önce yumurtaları konserve fabrikasına satacağız.
Hı hı.
Şeyleri de istiridye mantarını da nereye satacağız? Küçük çiftçi dükkanına satacağız. Bu sefer iki farklı lokasyonumuz var.
Tamam.
Hadi gidelim.
Sen önden arabayla git.
İyi tamam.
Tamam, ben seni takip edeyim.
Araba nerede Skoda?
Araba Skoda şeyde, kamyonet burada evin önünde. Skoda pirinç tarlasında kaldı.
Tamam dur ben bekle geliyorum o zaman.
Tamam, bekliyorum. Bu küçük çiftlik dediğim bizim çıkıştaki yer miydi?
Yok. İlk önce bir yumurtaya gidelim abi.
Tamam.
Markete doğru gelin abi.
Markete doğru geliyorum.
Geleceğim mi bugün?
Geliyorum Alaaddin, tır bu. Gördüm seni.
Hızlı gidiyor he.
Evet, tır hızlı. Ama bu kadar yani. Da freni biraz sıkıntı.
Hmm.
Mal yüklü olduğunda frenleri tutmuyor.
Bunun yan devrilme, malların telef olma gibi bir ihtimali var mı sevgili Umut Ağacı?
Malların telef olma ihtimali şöyle. Germe kayışları var. Onları bağladığımızda bir şey olmuyor. Ama germe kayışını bağlamazsak dökülebilir. Sol tarafta gördüğün kırmızı kayışlar onun orada malın durmasını sağlıyor.
Evet.
Benim biraz uykum var ya Umut. Çünkü biraz adamın üstüne kırdım ama.
Aman Alaaddin, düzgün sür.
<laughs>
Adam bizim üstümüze kırıyor. Onlar çünkü
Gebereceğim, gebereceğim.
işte germe kayışları olmasa sonra buranın şoförleri katil. Direkten katil yani. Hiçbir şekilde kafa atıyorlar ve bekliyorlar.
Evet, kafa atıyorlar.
Özellikle sen kırmızı ışıktan geçerken tık önüne kırıyorlar.
Oyun aynı zamanda psikolojimizi de test ediyor diyebilir miyiz?
Burası nereye? Psikolojimizi test. Anam yavaş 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 yavaş. Bak fren tutmuyor.
Yavaş gel. Yavaş.
Aa, tamam burası gemiye mi satıyoruz?
20'ye gidiyorum. Aa!
Yok. Feribotla karşıya geçeceğiz.
Gemiyle karşıya geçeceğiz. Yok artık.
Malları gemiye mi taşıyacağız?
Yok, gemiyle biz karşıya geçeceğiz. Alaaddin köprüden gitseymişiz. Gemi mi gelecek şimdi? Aa geliyor. Hareketli köprü mü gemi mi o?
Hareketli gemicik.
Gemicik.
Evet.
<laughs>
Sal.
Çubuklu Beykoz vapuruna binmiş gibi hissettim şu anda.
Evet, Alihan buraları kes.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Tır da iyiymiş ha. Bana ne zaman bunun pembesinden alıyoruz?
Pembesinden alamıyoruz. Çünkü bunun radyosu yok.
Yapma be. Biz söyleriz.
Olabilir.
Anam güzel, ben çirkin. Ben anama güzelim, yarım meleke. Burada öyle Gülşen Mülşen Hadise falan çalmıyor Umut Bey.
Hani inip hava alabiliriz.
Hmm, köprü havası.
Evet, Alaaddin.
Ne kadar espriliyim <laughs> bugün ya.
Alaaddin de köprüyü harekete geçirmenin yöntemini arıyor galiba.
Yok yok dur. Sıkı tutunun
Mayıs oluyor.
Tutunuyoruz.
bebeler.
Kapandı. Evet, anam.
Böyle gelin ön tarafa doğru.
Allah.
Gel yanıma doğru gelin. Bir hatıra fotoğrafısı alalım.
Evet.
Haydi. Oo, ben de niye böyle görünüyorsunuz?
Demedim.
Hareket ettiğiniz.
Ben sabit duruyorum. Aynen herkes de öyle gözüküyor. Aslında herkes sabit.
Aynen. Aynen.
İşte oyun yeni oyun olduğu için daha tam anlamıyla optimizasyonu sağlanmamış.
Tamam, sağlık olsun. Sağlık olsun.
Evet.
Olsun.
Durunca çekeriz.
Buna da şükür. Buna da şükür. Durunca çek dede.
Çekicim kızım, çekicim. Dur. Hah, tamam.
Dede bu nerenin şivesi ya?
Gelin bakayım.
<laughs> Bu hangi köyün? Bu nerenin ağzı?
Hangisi?
Senin konuştuğun.
Çekicim. Maraş.
Hmm.
Çekiciyim, çekiciyim. Hadi bakalım. Çık oradan çık.
Beni almadın, beni almadın.
Umut hepsini buraya satalım ya. Mantarı da buraya satalım.
Olur. Fazla fark yok mu arasında?
Ya, 24 palet mal var karda. 100 dolar fark var aralarında, 2400 dolar eder boşver. Onun için bir daha sağa sola gitmeye gerek. Koyun en ucuna gidin.
Biraz yokuş da tır bayılıyor yavaş.
Bekle bakayım bir. Devam edelim.
Buraya daha önce gelmiş miydik?
Yok. Pazara geldik de pazara satmayacağız bu defa Kardo.
Oradan ben geçemem.
Nereden? Sol tarafından bir yerden geçti o.
Geçtim.
Geçti mi?
Geçtim, soldan geçtim, geliyorum. Burası mı Alaaddin?
İleri gel az. Oraya orada değildir o. İleri gel.
Geliyorum.
Bakayım nere? Oraya bir dur bakayım bir dene bakayım. Oraya bir dene, oraya bir dene.
Evet, çözüyorum.
Çöz.
Burası.
Tamam sat Kardo sat.
Yumurta gidiyor ama mantar gitmiyor. Bağlayayım mı geri?
Gider gider, mantar da gider.
Gitmiyor.
Bağla bakayım.
Yok, mantar gitmiyor. Burası almıyor mantarı.
Tamam gel abi. Gel abi. Gel arkamdan. Almazsa ekine köküne gel.
Tamam. Devam. Ne kadar kazandık? Ben kaçırdım orayı.
Av oraya sat, buraya sat. Şu an 300 kazandık.
Hop. 60 bin daha.
361.604 lira kazandı. Allah bereket versin ey kurban olduğum ya Rabbim. Bugün de aç kalmadık.
Perdemizi de kapatalım.
Evet. Bak tırın bak bana gaz pedalı bile yumuşadı ya. Evet Volvocular. Ama bak yine atlıyor önümüze. Bak dümdüz yolumdayım. Dümdüz yolumdayım.
Volvocular seri beğendi.
Volvocular seni beğenir.
İnip döveyim mi Allah aşkına bak. Bak beni bir sal ya. Beni bir bırak ya.
Ya inip dövülecek bir şey yok ki. Botlar felaket. Katil.
Arabada kızılcık sopası var ha.
Umut'un gözü soldaki tarlayı oynadı galiba. Bir yavaşladı orada.
Yok. Dönmez durmaz diye frene asıldım. Yük boş ya hemen durdu. Alaaddin bas gaza.
Basayım gaza.
Hı.
Oğlum tıra bak nasıl gidiyor.
Şöyle. Gider. Kaç beygir acaba bu Alaaddin?
Bilmiyorum, bakmadım.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor?
Kaza RP geldi.
Ne oldu?
Bize bir şey oldu köprüden geçerken.
Öldünüz mü?
Ölmedik de.
Gecikmeli geldi.
Biraz aynen.
Tamam. Sağ sana sıkıntı yok. Gelin çiftliğe. Bir daha geri dönemem şu anda.
Geliyoruz geliyoruz.
Kürkçünün dönüp dolaşıp geleceği yer tilkinin pardon. Kürkçü dükkanıymış. Azrail gibi geliyor ya. Şuna bak ya.
Eski kirkenesçilerden kim kaldı be?
O! Araba fren tutmuyor.
Evet son durak. Evet arkadaşlar yumurtamızı ve mantarımızı sattık. Şimdi bu bölümümüzün de böyle sonuna geldik. Şu anda kasamız 871.000 artı olarak kredi borcumuz hiç dokunmadık. Hala devam ediyor. Bir sonraki bölümümüzde de büyük ihtimalle bu pirinç tarlamızın geçen de ekimini gerçekleştirmiştik. Onun da hasatını gerçekleştireceğiz.
Evet, bir sonraki bölüm hasat sezonu arkadaşlar. Süpürge darlarımız 3 tarla. Şu anda 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara ve 8 numarada süpürge darımız var. Onları biçeceğiz. Bir de biliyorsunuz yeni aldığımız tarlamızda pirinçlerimiz var.
Evet.
Onu hasat edeceğiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Aman esin.